Hoş geldin, sefalar getirdin. Ablalarım, abilerim, bugün sizlerle ne yapıyoruz? Dolma sarıyoruz.
Yaprak sarması yapıyoruz değil mi? Hoş geldiniz. Selamun aleyküm canlarım benim.
Saplarını çıkaracağız değil mi?
Bak saplarını kopart anneciğim, hızlı hızlı saralım hemen. Biz en sonunda doğum ayı sen git çay kaşığı ya da tatlı kaşığı getir annem bana.
Ben <laughs>
Bir daha elinle, zaten elimize sarıyoruz da.
Tatlı tatlı
Hadi anneciğim. Makinenin içinden de alabilirsin. Makine bitti. Yemeğimizi yedik. Kendime geldim az. Ondan sonra dedim ki hemen şu dolma işimi halledeyim. Dolma işimi bitireyim bu akşamdan. Yarına da mis gibi dolmamızı yeriz. Aymış Hanım da yardımcım benim. Dolmada çok meşakkatli bir şey. Ama yemesi de 10 dakikalık bir şey.
güzel.
Sofrada hemen 20 dakikada bitecek bir şey ama yapması saatler alan.
10 dakikada biter. Sen geçen de yapmışsın. Ben yemedim. Ben o zaman yemek yemiştim. Değil mi?
Bitmişti hatırlıyor ama o zaman karma yapmıştım ben. Hatırlıyor musun anne?
Ama bitmişti ya.
Evet.
Çok az koydum şu an.
Ben de biraz çok mu doldurdum pirinçleri bilmiyorum ki. Zeytinyağlı, normal bol kuru soğanlı, kırık pirinçle bir güzel sarıyorum.
Böyle yanlarını şey kapatıyor muyuz yanlarını?
Naneli, pul biberli kapatıyoruz. Anneciğim çok doldurdum yanlarını.
Yanları az mı olacak?
Yanları az olsa daha iyi. Şekilli şukulu önemli değil. Önemli olan
Oldu mu şimdi?
evet. Biraz daha incelt. Bunlar şişiyor ya anneciğim. Hemencik şey açılabilir. Menüde neler var sizlerde? Biz de yarın yaprak sarması. Bir de diyorum çorba yaparım. Allah bin bereket versin. Daha ne olsun. Başka da bir şey yapmam. Bir de salata tamamdır.
Ben daha ilk sarmamı sarıyorum.
İlk mi seninki?
Hı hı.
Ben kaç tane sardım? 5 tane.
Doğru mu yaptım?
Evet çok güzel yaptın.
Çok kötü yaptım.
Yok yok çok güzel çok güzel. Harika, devam.
Açılıyor. Bir dakika.
Cayma. Kenarlarını kapattıysan sıkıntı yok anne. Tamam mı?
Şunu alabilir miyim?
Dur anneciğim al sen, ben sana veriyorum kocaman hem de. Hı.
Mis gibi. Nasılsın Almiş Hanım? Almiş Sultan?
Çok iyiyim.
Çok iyisin.
Sanki biraz öksürük var.
Ya öksürük var, evet, onu biliyorum.
Yetmedi gibi duruyor.
Yine hava verirsek yatmadan bir kere daha. Olur mu?
Oldu değil mi bu sefer?
Yine hemen şeyini bak. Tamam, güzel, çok güzel. Biraz daha yayalım. Ha.
<laughs> Ben yapamıyorum galiba.
Yapıyorsun, yapıyorsun. Gayet. Sarı sarı öğreneceksin zaten. Kimse, ben de hiç bilmiyordum Almiş.
Ay, çocuğuz ya.
Tabii canım, daha çocuksun oğlum.
Daha benim bunları
Üniversiteye giderken arkadaşlarına yaparsın belki başka şehirde okursan. Dersin ben yaprak sarmasını çok güzel yapıyorum.
<laughs> yapabilecek miyim?
Niye?
Yaparım ya.
Öğrenirsen yaparsın. Kekini nasıl yapıyorsun? Evet, çok güzel.
Şuradan fışkırıyor biraz.
Ay, kek tarifim tamam olsun.
Ondan.
Kurabiye tariflerim var.
Ben kendi başıma kurabiye yapmadım.
Yaptım vallahi. Ama yaparken lütfen kendini çekim yap, kendini çek. Ondan sonra bana at. Yatay bir şekilde çek. Ben eğer yatıyorsam, uyuyorsam
Ben kırdım bunu. Kırdım anne ben bunu.
olsun. Önemli değil anneciğim.
<laughs> Ben
Al, al anne bunu al. Bak kocaman yaprak.
kocaman yaprak olduğu için aldım zaten.
Evet. Heh. Çok da güzel yaprak. Bu yaprak sarması da eli yoruyor. Gerçekten de kolumuzu ağrıtıyor yani.
Ben sana yardım edeyim. Bu sefer biraz fazla dolduracağım. Oldu mu?
Şey yay yani. Elini yayabilirsin. Bak benimkine bak, böyle misin yayıyorum.
Oldu mu benimki şu an?
Evet evet evet, çok güzel.
Bakalım.
Yok güzel.
Çok büyük olduğu için.
Evet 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 evet.
Bilirsin.
Bak iki kenarı aynı bak. İki kenarını kapatıyorum.
Sen çok güzel yapıyorsun.
Yok be kızım.
Vallahi baksana şekilde bir de.
O kadar şey yapamıyorum yani. Aman aman yapamıyoruz.
Aman ben de yapamıyorum. Bir tane kişi ip ince. Ama bir şey diyeceğim. Dolma dediğin tombul olur şimdi. Değil mi?
İncecik de yapan var.
İncecik de yapan var ama.
Kalem gibi. Çok güzel oluyor.
Hayır, bir tane.
Hı.
Şimdi yok. Tamam. <laughs> Şey gibi olmasın.
Dedikodu gibi mi?
Yanlış anlaşılmasın.
Yanlış anlaşılmasın.
Çok inceymiş.
Herkes sarabildiği kadar. Ben 5-6 tane birden diziyorum hemen patır patır.
Evet ya, <laughs> sen öyle yaptım. Ben de yapayım elimden.
Ne yapayım çocuğum?
Yapalım çocuğum.
Biz yiyeceğimiz için çok özenli sarmıyorum ama şu anda kolum yani gerçekten de çok ağrıdı.
<laughs> Misafir gelse zaten çok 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 ama çok özenli yaparız. Değil mi?
Ama şimdi bunu yarın 5 dakikada biz kendimiz zaten özenli yapıyoruz. Kötü bir şey de yapmıyoruz ki.
Yani mesela ne bileyim değişik duyuşuk yapmıyoruz ve yırtık.
Aynı şekli işte. Sadece çok ince sarmıyorum. Misafire daha ince sarıyoruz. Daha özenli işte özel güne. Ama normalde böyle sar gitsin.
Kolum koptu. <laughs>
Ben mesela şu an 2 tane falan koydum biliyor musun?
Hı hı.
<laughs> O kadar az. Bunları doldurması çok bir şey. Bana göre. İyi misin?
Ermişim bugün burayı süpürdü bir güzel.
Her zaman arkandayız.
İnşallah inşallah göreceğiz bakalım.
Ben de başörtü taktım.
Büyüyünce de.
Olacağız tabii. Aynı evde yaşayacağız kız.
Çünkü
<laughs>
tabii ki de aynı evde yaşayacağız kız. Nerede yaşayacaksın? Senin saçını başını yoklarım kız.
Ama şeyde yaşayamayacağız. Okumaya gidince. Of, inşallah burada şey yaparım. Ama hiç başka bir yere gitmek istemiyorum. Gitsem de arkadaşlarımla valla öğrenci evine. En iyisi.
Hı.
<laughs>
İnşallah her şeyin hayırlısı anneciğim. Daha çok var. Yani her şeyin hayırlısı.
Daha bayağı çok.
Yani.
Ben bir fikrimden biraz değişiyorum ne bileyim. Fikrimden fikre gidiyorum ben.
Değil mi? Daha küçüksün ama.
Yok, meslek olarak.
Tamam işte daha küçüksün değil mi?
O benim bir asker de olasım var. Kadın böyle. Değil mi? Kadın asker de oluyor ya.
Hı hı.
Hatta
Bir yandan da drama eğitimi almak istiyor.
bir yandan da öğretmen olmak istiyorum.
Hı.
Çok kararsızım.
Bakalım. Ama şu anda kararsız olman normal yani. Daha LGS çok var. Çok var deyince göz açıp kapayana kadar o vakit de geçer.
Daha 4 sene var daha.
Yeter ki sağlığınız yerinde olsun. Yeter ki
Ay benim abim ne kadar benden büyük.
okumaya gayret edin.
Şöyle bakınca abim ne kadar büyük olduğunu anlıyorum.
Evet.
Aa, o üniversiteye giderken ben daha lisenin başında olacağım.
<laughs> Ya bu abi <laughs> o devasa bir şey değil mi?
Bak <laughs> o yaşlanır değil mi?
<laughs> Sen 20 yaşındayken 33 mü oluyor?
O 40.
Yok canım o kadar da. Arada 13 yaş var.
Benim 13 yaş var değil mi? Yok, benim 13 yaş var galiba.
Yok o Deniz'in 10 yaş.
Hı?
Senin 13 yaş var abinin aranda.
Ay benimki daha çok.
Deniz'le senin aranda tabii seninki daha çok tabii sen sonuncu çocuksun.
Benim daha çok.
Deniz'le senin aranda da 3 yaş var.
Olabilir.
Daha o 3 yaşındayken sen dünyaya geldin. Antalya Devlet Hastanesi.
Beni hiç dövdü mü? <laughs> Evet bebekken.
Kim? Deniz mi? Bebekken hiç dönmedi. Ama sen kendine geldiğinde onun saçını başını yolmaya başlamıştın.
Ben.
O da sana karşılık veriyordu yani. Tabii ki de. Niye hala da kavga ediyorsunuz abimle? Kedi köpek gibi oluyorsun.
<laughs> Edebiliriz.
Bazen de o kadar güzel anlaşıyorlar ki gözlerim yaşarıyor.
Bazen şey oluyor, bazen sıralıyoruz.
Ama
Bazen de kedi köpek gibiler. Vallahi düşman kardeşler. Bazen de hiç birbirlerine toz kondurmuyorlar. Gel birlikte yapalım, gel birlikte yiyelim Almina.
hatta biz ne sen bazen hasta oluyorsun ya.
Biraz üçkağıtçı bunlar ya.
Sen hasta oluyorsun. Bazen biz şey nedeniyle kavga ediyoruz bazen. Sen hasta oluyorsun ya.
Hı.
Hadi gel şu bulaşıkları halledelim diyor. Evi toparlayalım diyor. Çok yorgunum diyorum. O zaman beden derslerim var diyordu. Neden hep de beden derslerine geliyor temizleyelim deyince ya. Yorgunum diyorum. Bırak diyorum. Yok hadi gel. Beni zorla mutfağa çektiriyor.
Ama hiçbir ikinizin de şeyi tutmuyor birbirinize. Mesela bugün Almiş bir şeyler yaptı. Deniz'in bugün zaten boyundan sıkıntısı var. Kapıyı aç anneciğim, koş.
Çok korktuk.
Yani hepinizin bir şeyi oluyor. Az önce bir tartıştılar, barıştılar.
Şundan seninkini alabilir miyim?
Ya Allah Allah. Allah.
Valla bütün kardeş abiler aynıdır bizim gibidir.
Tabii canım aynıdır. Ben de kardeşimle.
Kavga etmeyen kişiler yoktur bence abisiyle.
Değil mi? Hem iyi anlaşıp hem kavga etmek.
Özellikle iki abisi. <laughs>
Yani ya büyük abin sizlere şey yapmıyor ki, bulaşmıyor yani. Bazı seni kızdırmayı seviyor da.
Ama benim abla da güzel şimdi. Kız kız.
Tabii canım aynen öyle.
Erkeklere şeyimizi anlatamıyorum ama.
Derdinizi anlatamıyorsunuz.
Evet, ama ben sana çok anlatıyorum. <laughs> Biz dertleşiyoruz.
Tabii canım ben senin sırdaşınım yani. Ne olursa hiçbir şeyi saklamayacaksın.
Ben saklamadım da bu hayatımda sakladığım bir tane şey yok senden.
Heh. Evet olmasın da yani. Her şeyini anlatacaksın bana.
<laughs> Olmuyor da. Her şeyi <laughs>
Heh, evet evet. Büyüyünce de her şeyini anlatacaksın bana. Ben dinleyeceğim.
anlatacağım zaten.
Heh. Ben
Bizim okulda en sevdiğimiz oyun ne biliyor musun? Kafadan bir şeyler atmak. Ne bileyim, kafadan bir hikaye atıyorsun.
o ne demek anne?
<laughs> Ben de biliyorum.
Mantıklı bir şeyler mi?
Mantıklı. <laughs> Ama komik şeyler anlatıyor.
Mantıksız mı?
Çok komik oluyor.
<laughs> Gerçekten mi komik oluyor?
Mesela son derslerde beden olunca sınıfa geçiyoruz bazen. Gülmekten ölüyoruz. Ama bugün sınıfa geçmeyeceğiz.
Yarın Almiş'in bir görüşmesi var. Bakalım söylemeyelim ne olduğunu.
Nazar değil.
Nazar değmesin, bir sürpriz olsun bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Bir görüşmeye gidecek Almina. Aa, belim. Belim değil de kolum. Boynum yani.
Böyle.
Elim, kolum.
Allah gerçek olacağını istiyorum şu an.
Yaşlandım. İnşallah.
İpucu vererek mi?
Hayır, hayır.
Ben ver. <laughs> Bilirseniz.
Hayır. Yarın zaten söyleriz. Hazırlanırken, giderken anlatırız. Nereye gittiğimizi, ne oldu.
Ama ilk önce bir seçilsin herhalde.
Olsun olsun, yok anneciğim, öyle bir şey yok.
Ama annemin değil, benim var.
Yok canım, benim ne?
Yok, biliyorum biliyorum. Annem şöyle sarıyor koyuyor. <laughs> Beni bırakın.
Kolum kolum anneciğim. Beni bırakın, beni bırakın.
Vallahi bayağı bir sardık 2 dakikada şimdi. Şaka maka.
Tabii canım. Yeter ki sarmak isteyelim ama bu sarma işi benlik şu anda değilmiş.
Tamam kız bir anda. Hadi şuradan bir tane.
Bilmiyorum. Yavaş yavaş düşüne düşüne yapıyorum ben dermişim.
Yap ya. Acelesi var mı?
Bu akşam bitiririz kızım. Bir tencere sarsam yeter.
Yarın heyecanlı bir gün.
Yarın heyecanlı bir gün.
Ay, heyecanlı uyanmıyorum.
Sarabiliyor musun? Sen dün 2-3 tane bağlıyorsun.
Ben şu an.
Yapabiliyor musun?
Ben 5 tane falan sarmışım. İyi misin?
Hı hı, iyiyim.
Hani ben en fazla 5 tane. <laughs> Valla. Yok ya, 5 tane değildir. 10-15 tane vardır. 15 tane mi benden kız?
Babası çok güzel gidiyor.
Ay.
İlk 4-3 dakika hiç vermedi topu onlara da.
Ben erkeklerde.
Ama bir anda atak yaptılar Real Madrid. Hoca el vermedi ya. Manchester City el yaptı vermedi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun burada?
Ben de yardım edeyim mi?
<laughs> Yok aşkım, sağ ol. Ne yapıyor?
İyi. Gittim geldim ben. Acayip yoruldum ya.
Değil mi?
Bir de şey, hava yağmur satmış ya.
Sıcak mıydı?
Nem yapmış ha.
Nem yapmış değil mi? Yarın bence güzel mi olacak? Bilmiyorum ki, yağmurlu mu olacak?
Baba yağmur.
Ya yağmurlu gösteriyor da gösterdiği gibi olmuyor ki.
Yağmur.
Biz bugün bayağı yine yoğun bir gün geçirdik. Deniz Bey'in boynu iyi olmadı. Biraz daha bugün de inşallah daha iyi olacak. Biraz işte daha çok keyifliydi ama öne arkaya atarken Bayağı böyle sıkıntı yaşıyor. Ama biraz gevşettik boynunu. Almiş'i bugün dişçiye götürdüm. Diş randevusu vardı. İşte son bir dişi vardı. Dolgu işlemi yapıldı. Daha da bir sene dişçiyle işimiz yok. Değil mi? Aslında normalde bir sene sonra gelin demişti ama sonra da bir dişi fark ettik. Bir tane daha diş vardı. Üst üste çıkmıştı. O da ön taraftan yamukluk yapıyor diye. Gittik, iyi ki de gitmişiz. Dolgu yapıldı Almiş Hanım'a. Rahat mı? Evet.
Bu sefer daha da rahatım yani.
Çekim değil ama anneciğim korkma. Bir şey yok. Dişçiden hiçbir şey yok. Ve Almiş Hanım hazırlandı.
Bir sene, bir sene çıktık.
Süslendik, süslendik biz. Almina Hanım başvuru yapmış. Nasıl diyeyim? Drama eğitimi, işte sinema eğitimi için çocuklara yönelik
Güzel.
işte hani onlara eğitici, hani ücretli mi değil mi bilmiyoruz. Ona hak kazanmış Almina Hanım. Simis Otel'e gidiyoruz. Simis Otel'de bakalım
Bizi böyle bakacaklar.
bizi böyle <laughs> değerlendirecekler. Belki de kursa gideceksin anneciğim. Tam olarak işin açığını bilmiyorum. Bakalım bir öğrenelim dedik. İşte dişçiden çıktık, bir sabahtı, saat 10'daydı. Eve gittik. Biraz dinlendi, bir saat bir şey yemedi. Ondan sonra kahvaltısını etti. Ondan sonra yavaş yavaş hadi dedim inelim aşağıya doğru. Bu Simis Otel'de Samsun'da meydanda valinin karşısındaymış. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Yavaş yavaş bakalım.
Ama çok benziyor.
Eğer ücretsizse, eğitimli bir şeyse çok güzel Almina için. Zaten seneye istiyorum hani ücretsiz olarak eğitim almasını. Çünkü Samsun'da öyle bir şansı var. Drama eğitimleri var. Halk eğitime bağlı, okula bağlı.
Patron hayırlı işler.
Bakalım bu ne olacak tam olarak bilmiyoruz ne olduğunu. Ancak mesaj geldi. Telefon açıldı akşam. Ondan sonra Simis Otel'e uğradım. Doğru mu yalan mı diye. Doğru dendi. Sabah hatırlatma mesajı geldi tekrardan. Bakalım Almiş Hanım da çok hevesli olduğu için. Hava soğuk bugün, bayağı serin. Değil mi Almina?
Ama burası daha sıcak.
Gidiyoruz Almiş Sultan'la. Bir çılgınlık yapmaya gidiyoruz. <laughs> Almina bizi sormasınlar kız.
Ya valla. Yalan da olabilir şimdi.
Aa, yalan da olabilir değil mi?
Ama çok korkuyorum. İnşallah yalan değildir tabii.
Bakalım ne olacak. Ben çok merak ediyorum. Olsun bakalım. Hiç değilse bir bakalım ne olduğuna ne bittiğine. Ben de çok merak ediyorum.
Gelin bari.
Hava soğuk gayet.
Evet, çok soğuk hava gerçekten de. Soğuk vallahi. Boynumu sardım, sarmaladım. Yolumuza devam ediyoruz. Acaba buradan karşıya geçmek daha mantıklı değil mi?
Ha ben o senin nerede olduğunu hiç bilmiyorum.
Yeşil yanıyor Almila bize gel. Durdu. Evet, geldik biz buraya. Oteldeyiz şu anda. Evet, görmüyor, onu çekiyorum. Simit ayran yiyor. Almiş Hanım'ın canı simit çekmiş, yanında da ayran çekmiş. Simit ve ayran aldım ona. Görüşmemizi yaptık. Güzel, olumlu geçti. Almina Hanım 2,5 ay boyunca eğitim alacak.
Sonrasına bakacağız.
Sonrası hayırlısı olsun. Şu eğitimini alsın. 2,5 ay, 3 aylık bir eğitimi var. Ondan sonrasını bilmiyorum vallahi ne olacak, ne bitecek. Tiyatro istiyor çok. Bakalım her şeyin hayırlısı, doğru mu? Evimize doğru gidiyoruz. Dolandırılacak bir durum yok. Para istemediler. Ücret talep etmediler. Bakalım süreci izleyeceğiz, göreceğiz. Ne olacak, ne bitecek merak ediyorum açıkçası. Her şeyin hayırlısı ama eğitim almasına çok sevindim açıkçası. Eğitim almasını yani alacağına. Bakalım neler olacak. Canlarım benim, ben eve geldim. Yani biz eve geldik. Dolmamı pişiriyorum. Ben dolmamı biliyorsunuz. Birlikte sardık. Ve mis gibi oldular. Pişiyor hala da, kapağını da kapatacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.